Herkese merhaba arkadaşlar. Sakar Samuray kanalına hoş geldiniz. Zifircan'ın gölgeler dolu yolculuğuna 3. bölümde devam ediyoruz. Takım 4. seviyeye ulaştı ama Astarion hala 3'te takılıyor. Maymuncuk olarak kullanmasam parçalardım onu. Peki neden böyle oluyor? Bazı görevler sonrası veya bölge geçişlerinde karakterler tecrübe puanını eksik alabilir. Ama çözüm basit. Ne yapıyoruz? Astarion'u partiden çıkartıyoruz, sonra geri çağırıyoruz. Bölüme başlamadan önce takımın seviyelerini de arttırmamız lazım. 4. seviyede çok büyük değişiklikler yok. Ama stratejik dokunuşlarla takımı daha dengeli bir hale getirebiliriz. İlk olarak Zifircan'la başlıyoruz. Yeni bir baz büyü aldık. İsmi Kemikleri Ürpert. Hedefi bir tur boyunca iyileşmesini engeller. Boss savaşlarında bayağı işlevsel olabiliyor. Marifet olarak kabiliyet arttırımını seçtim. Artı 2 karizma aldım. Hem büyü isabetim hem de diyalog seçeneklerim bayağı bir güçlenecek. Karlak'ta sınıfsal bir değişiklik yoktu. Sadece marifet vardı. Kabiliyet arttırımını seçtim. Artı 2 güç ile fiziksel hasarını arttırdık. Gölge yüreği büyü değişikliği yaptık. Eski şifa duası yerine kişi sabitleme büyüsü aldım. Özellikle humanoid düşmanlara karşı büyük avantaj sağlar. Tek bir hedef kontrolü ama kritik vuruş fırsatı verir. Marifet olarak yine kabiliyet artırımını seçiyoruz. Artı 2 irfan aldım. Büyüleri daha sağlam, kontrol büyülerinde başarı oranı artacak. Astarion'a 3 yeni hazırlık geldi. İlki Zarif Bilek, düşmanın silahını düşürür. İkincisi Acımasız Alay, düşman saldırısını dezavantaj yapar. Aynı büyü Ozanlarda da var. Diğeri de Kumat, iki turluğuna düşmanı kör eder. Marifet olarak yine kabiliyet artırımını seçiyoruz. Artı 2 çeviklik aldım. Astarion artık hem gölgelerde kayboluyor hem de gözüne kum atıyor. Bonus aksiyonla da tam bir bela oldu. Bayağı bir OP bir karakter olacak Astarion. Arkadaşlar, unutmadan şunu da söyleyeyim. Karakterlere stat verdiğimizde her çift sayı kritik öneme sahiptir. Yani örneğin bir özelliğiniz 17 ise artı 1 verince 18 olur ve bu bonus değeri artar. Ama 19 olursa hala 18 gibi sayılır. Çünkü oyun sistemi sadece çift sayılarda bonus yükseltir. Bu yüzden stat verirken daima çift sayıya tamamlamayı hedefleyin. Şimdi Druid korusuna geri dönüyoruz. Koga'nın karanlıkla nasıl bir bağ kurduğunu ortaya çıkarmak için. Korunun merkezine vardığımızda Koga ile yüzleşiyoruz. Zifircan onun gölge druidlerle işbirliği yaptığını açıkça dile getiriyor. İnkar edecek gibi oluyor ama tam o sırada yerdeki farelerin aslında gölge druidler olduğu ortaya çıkıyor. Gölge karanlıktan çıkarken Rad da durumu fark edip devreye giriyor. Ben de bulduğum mektubu direkt veriyorum. Gerçek artık ortada. Koga'yı doğru yola davet ediyoruz. Hatalarını kabul ediyor ve sonunda doğru yolu seçiyor. Ama savaş kaçınılmaz. Birlikte gölge druidlerle son bir çatışmaya giriyoruz. Bu savaş zor değil ama mekanikleri biliyorsak, druidler savaşın ortasında hayvan formuna dönüşebilirler. İşte dikkat etmemiz gereken en kritik nokta da bu.
Druidlerin canı ne kadar az olursa olsun bir canla bile hayvan formuna geçebilirler. Hayvan formuna geçtiklerinde o formun can havuzunu kullanırlar. Önce hayvan formunu yenmek zorundasınız. Hayvan formları öldüğünde druid eski haline döner ve dönüşmeden önceki kalan canlarıyla devam ederler. Yani eğer bir canla dönüşüp ayı olduysa hayvan halini öldürünce tekrar bir canla ayağa kalkar. Stratejimiz basit. Dönüşmeden önce indir. En düşük cana sahip olanları önce hedef al. Çünkü dönüşürlerse savaş gereksiz uzar ve fazladan kaynak harcatır. Savaştan sonra Koga bizimle konuşuyor. Ben ne yaptım? Bir çocuğu tehdit ettim falan filan feryat figan. En azından yaptıklarının farkına vardı. Tövbesini etti. Bu da bir şey. Burada işimiz bitti. Şimdi Druid korusundan tekrar Tan yoluna geri döneceğiz. Çünkü önceki bölümde bulduğumuz mektup burada korunan bir mühürlü sandıktan bahsediyordu. Onu alacağız. Ve tabii ki sandığı ele geçirmeye çalışanlar kana susamış bir gnoll sürüsü. Arkadaşlar, bu savaşa avantajlı başlamak istiyorsanız benim gösterdiğim rotayı takip edin. İleride iki insanın gnollerle savaştığını göreceksiniz. Partiyi tepedeki konuma gizli bir şekilde yerleştirin. Ardından savaşı Astarion'un gizli saldırısıyla başlatıyoruz. Bu saldırıyla genellikle ilk gnollü savaş başlamadan saf dışı bırakabiliriz. Peki neden Astarion? Astarion alt sınıfı sayesinde çoğu zaman öncelikle en önde yer alır. Tüm parti gizliyken savaşı sadece onun başlatması diğer düşmanların ilk turda hareketsiz kalmasını sağlar. Böylece tüm takım savaşa saldırı ile dahil olur ve aksiyon kaybı olmadan savaşa bir tur önceden başlamış oluruz. Bu sayede savaşın başında iki düşmanı bile düşürmek mümkün. Elbette bu sayı duruma göre değişebilir. Daha fazla olabilir, daha az da olabilir. Şimdi geldik savaşın kalbinde dikkat etmemiz gereken noktaya. Kalabalık savaşlarda önceliğiniz canı az olan düşmanlar olmalı. Onları erkenden temizlemek hem savaş alanını sadeleştirir hem de boss'a daha net odaklanmanızı sağlar. Ama bu savaşta Flint'e özellikle dikkat etmelisiniz. Flind savaş alanında çok ciddi bir tehdittir. Özellikle ruhban ya da büyücü karakterlerinize yaklaşmaması şart. Bu yüzden savaşın ilk turlarında tüm saldırılarınızı düşük canlı hedeflere yönlendirin. Flind size yaklaşana kadar alanı temizleyin. Yaklaştığında ise dikkatli oynayın çünkü tek turda bir karakteri indirebilecek kadar tehlikeli. Ve unutmadan bu savaşta yanımızda olduğunu sandığımız iki Zentarim askeri var. İlk başta yardım edecekler sanıyorsunuz ama savaş başlar başlamaz sizi yalnız bırakıyorlar. İçlerinden biri belki iyi niyetli olabilir ama sonucu değiştirmiyor. Sonuçta bizi ortada bıraktılar. Merak etmeyin, bunun intikamı alınacak. Gnollerle olan savaşımız biter bitmez yanımızda Rugan adında bir adam geliyor. Bize diyor ki, tanrılar şahit, sizi görmek çok güzel diyor. Ama Zifircan'ın iç sesi başka. Daha demin savaşı niye terk ettiniz ha? Şimdi mi geldin kahraman olmaya? Ama şimdilik zamanı değil, sessiz kalıp bilgi diyoruz.
Rugan hemen yağ çekmeye başlıyor. Abim, Elturgard'dan beri sizin gibisini görmedik gibi laflar söylüyor. Biz de lafı çok dolandırmadan soruyoruz. Ne kargosu bu? Rugan top çevirmeye devam ediyor. Kargonun Baldur's Gate'e gideceğini söylüyor ama önce başka bir yere uğramaları gerekiyormuş. Biz de bastırıyoruz. Nereye? O da gizli bir handan bahsediyor. Oraya gidince sadece şunu söyleyin. Yılan kısa, gölgesi uzun. Parola bu diyor. Zifircan artık sabrının son noktasında. Ben misafirperverlik değil, sikke istiyorum diyor. Rugan gülerek hemen dökülüyor. Abim, ben de aynısını söyleyecektim zaten ama fırsat olmadı. Ama o kadar belli ki adamın ağzına yalan yuva yapmış. Her cümlesi başka bir kıvırma. Ve biz de fazla uzatmadan altınları aldıktan sonra direkt saldırıyoruz. Savaş kısa sürüyor. Bu ikili fazla dayanamıyor. Artık etrafta düşman kalmadığına göre sıra geldi ganimetlere. İlk olarak Flint'ten çıkan eşyaya bakalım. İsmi Zincirli Topuz. Yinego'nun hediyesi diye bir özelliği var. Bu özellik bir düşmana vurduğumuzda 1 ile 6 arası can çalabiliyor. Ancak vuramazsak delirme şansımız var. Bu özellik diğer iyileşme özellikleriyle birleştirilemez. Savaş alanında Hazır Cevap adlı eğri bir kılıç buluyoruz. Bu silahla vurduğumuzda iki tur boyunca momentum özelliği kazandırır. Rugan'dan çıkan el arbaletini Astarion'a veriyoruz. Astarion artık iki el arbaleti kullanacak. Burada dikkat etmemiz gereken şey kervan kasası. Geçen bölümde bulduğumuz mektup bize kervan kasasından bahsediyor. Önemli olan bu sandığı açmadan götürmek. Ama merak etmeyin, işin sonunda sandığı açacağız. Sandığı Karlak'a yüklüyoruz. Etrafımızdaki eşyaları topladıktan sonra buradaki son ama çok önemli bir barbar eldivenini alıp yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Sandığı aldığımız yerden yukarı çıktığımızda olduğumuz yeri takip edince bir kamp alanı buluyoruz. Burada kilitli bir sandık var ama oraya bodoslama atlamayın. Tuzak var. Tuzağı imha ettikten sonra sandığın kilidini açın ve karşınızda mantığın sesi. Bu itemi çok seviyorum. Özelliği ise hiddeti bitirdiğimiz zaman 15 geçici sağlık puanı veriyor. Mesela Karlach dev modundayken canı 1'e düştü ve tur 10'a geldi. Eğer dev modumuzu bitirirsek eldiven bize 15 geçici sağlık puanı veriyor. Bu da Karlach'ın 1-2 tur daha ayakta kalıp yenilenme şansını arttırır. Bu alanı bitirip bir sonraki durağımız olan Waukeen Hanı'na doğru gidiyoruz. Burası haritanın kuzeybatı kısmında yer alıyor ve Goblin kampının kuzeyinde dağ geçidine giden yol üzerinde bulunuyor. Hana varır varmaz yangınla karşılaşıyoruz. Alevler kapıyı sarmış, çatıdan dumanlar yükseliyor, ortalık panik içinde. Hemen Karlach'ı partiden ayırıyoruz. İlk bölümde bulduğumuz ateş direnci iksirini ona içireceğiz. Hiç durmadan kapıyı kıracağız ve doğrudan üst kata çıkıyoruz. Yukarıda yardım isteyen birisi var. İlk olarak ona yardım etmemiz lazım. Adamı kurtarıp güvenli bir alana taşıyacağız. Adamı kurtardıktan sonra yan odadaki kilitli sandığı cebimize atıp yolumuza devam edeceğiz. Sandığı aldıktan sonra Askerlerin yıkmaya çalıştığı kapıya geçiyoruz. Karlach orayı da kırıyor. İçinde Mebus Floric var. Dışarı çıktığımızda Floric, Dük Ravengard'ın Drow'lar tarafından kaçırıldığını söylüyor. Bize görev teklif ediyor ve karşılığında bir ödül sunuyor. Biz de ödüller arasından Büyük Kıvılcımı adlı asayı seçiyoruz. Özelliği bir düşmana büyü ya da baz büyü ile vurursak 2 tur boyunca yıldırım şarjı kazandırıyor. Son olarak yukarıdan aldığımız kilitli sandığı açıyoruz. İçinden çekeç sapı adlı bir çekiç çıkıyor. Özelliği şok dalgası, zıpladığımızda indiğimiz 3 metrelik alana hasar verir. Azim bir saldırıyı ıskalasak bile yine de bir ezme hasarı verir. Güzel bir çekiç ama şimdilik elimizdeki kılıçla devam ediyoruz. Act 2'ye kadar bu kılıç işimizi görür. Yangın söndükten sonra çevredeki itemleri hızlıca toplamamız lazım. Bu bölgede Drow zırhı var. Asterion'u giydiriyorum. Ekstra bir özelliği yok ama gayet güzel gözüküyor. Sonra yangından kurtardığımız adamın yanına gitmeden önce hanın arka tarafındaki ahıra geçiyoruz. Burada bir saman yığını var. İçinde bir çeyiz sandığı çıkıyor. İçinde çok değerli bir şey yok. Bu yüzden sandığı açmadan alıyoruz ve adamın yanına gidiyoruz. Adam oldukça üzgün çünkü yangında nişanlısını kaybetmiş. Çeyizle ilgili bir şeyler söylüyor. Biz de hiç uzatmadan elimizdeki sandığı ona veriyoruz. Karşılığında bir ödül vermiyor ama zaten adam mahvolmuş, acı çekiyor. Gerek yok yani. Ardından kamp kuruyoruz. Kampa geçer geçmez bir ara sahne başlıyor. Mizora geliyor. Will'ın anlaşma yaptığı şeytan. Karlach'ı öldürmediğimiz için ceza olarak onu bir şeytana çeviriyor. Ortalık biraz karışıyor ama durumu sakinleştiriyoruz. Sonra herkes dinlenmeye çekiliyor. Malum bu gece önemli. Herkes uyuduktan sonra Gölge Yürek beni çağırıyor. Baş başa şarap içelim diyor. Ufak tefek bir iki sohbetin ardından geceyi tatlı bir öpücükle kapatıyoruz. Sabah Waukeen Hanı'na geri dönüyoruz. Ahırların orada üstü kutularla kapanmış gizli bir kapı buluyoruz. Kutuları kenara çekip içeri giriyoruz. İçerisi yanıcı fıçılarla dolu ve bir adam dur yaklaşırsan her şeyi havaya uçururum diyor. Biz de geri adım atmıyoruz. Daha demin öldürdüğümüz Zentarim askerinden öğrendiğimiz parolayı söylüyoruz. Adam hemen yumuşuyor, anahtarı verip kenara çekiliyor. Biz de adamın arkasına geçip adamın işini bitiriyoruz. Sonra aşağı iniyoruz. Alt katta gizli bir giriş var. Odanın sonundaki dolabın kendisi. Oradan bir kat daha aşağı indiğimizde karşımıza Zaris isimli bir kadın çıkıyor. Bizi görünce sorguluyor. Adamlarıyla tanıştığımızı söyleyince bu neden burada olduğunuzu açıklamaz diyor. Ben de karşılık veriyorum. Sevkiyat için geldim. Zaris bizi sessizce içeri alıyor ama güvenmiyor. Biz de barış yapmaya gelmedik sonuçta. İçeride ilk olarak bir ressamla karşılaşıyoruz. Kaçırılmış. Bizi görünce hemen konuşuyor. Beni satın alın. Baldur's Gate'e gelirseniz hamim ve nişanlım ödediğinizin kat ve kat fazlasını öder gibi şeyler söylüyor. Biz de tabii parayı görünce kabul ediyoruz. Adamı satın alıyoruz. Cebine biraz harçlık bırakıyoruz ve yolluyoruz. Sonuçta bu bir geleceğe yatırım. Ardından tekrar Zaris'in yanına gidiyoruz. Sandığı teslim ediyoruz. Karşılığında ödülümüz Harold isimli bir Tatar yayı. Özelliği vurduğumuz hedef karizma üzerinden kurtarma atışı yapar. Başaramazsa 2 tur boyunca yasaklanır. Spellcasting ve benzeri aksiyonlar devre dışı oluyor yani. Sandığı verdikten sonra ressamı satın aldığımız tüccarın yanına gidersek yeni mallar geldi diyor. Özel bir seçim ekranı açılıyor. Bazıları sıradan ama içlerinde çok iyi itemler de var. Ben birkaç tanesini göstereceğim. İsteyen kendi karakterlerine göre alabilir. Zaris'in bulunduğu alana tekrar çıkıyoruz. Ama Bu sefer konuşmaya değil, patlatmaya. Aşağıda duran alkol fıçılarını görüyoruz. Tek bir ateş oku yetiyor. Patlama gerçekleşiyor. İçerideki adamların çoğu daha savaşa başlamadan buhar oluyor. Normalde önce Zaris'i aşağı atar ya da ilk hedef olarak onu alırdım ama bu sefer dokunmadım meraktan. O da fırsatı bulup kaçtı. Muhtemelen diğerlerine haber vermeye. Dert değil, gölgeye kaçan gölgede bulunur. Zaris'in kaçtığı yoldan ilerliyoruz. Burada iki seçenek var. Ben tuzaklı olan yolu tercih ediyorum. Çünkü eğlencesi orada. Dikkat etmemiz gereken tek bir detay var. O da tahta köprüyü geçtikten sonra savaşı başlatmanız. Eğer savaşı erken başlatırsanız partiniz köprünün üzerindeyken köprüyü patlatırlar ve partiyle vedalaşırsınız. Savaş başladığında bulunduğumuz alan dar bir geçit. Avantaj bizde. Düşmanlar mecburen tek tek gelmek zorunda kalıyor. Taktiğimiz net, uzak duracağız. Onların bize yaklaşmasını sağlayacağız. Menzilli olanları da öncelikle temizleyeceğiz. Savaş bizi çok yormadan bitiyor. Sıra geldi ganimet vaktine. Etraftaki cesetleri, sandıkları, gizli köşeleri talan ediyoruz ve bu bölgede önemli olan bir şeyler var. Onları şimdi göstereceğim size. Önemli olanlardan bir tanesi karanlık altına çıkan gizli bir geçit. Burası Zhentarim bölgesinden karanlık altına geçiş yapan 3 farklı yerlerden bir tanesi. Ben toplamda 3 tane giriş biliyorum. Siz kaç tanesini keşfettiniz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Alanda 2 tane gömülü hazine var. İçlerinde çok önemli bir şey çıkmıyor ama adettendir. Öldürdüğüm Zhentarim askerlerinin birinde el arbaleti buluyorum. Hemen asları öne veriyoruz. Artık çifte bela oldu. İki elde iki bela. Ayrıca kilitli bir kapının arkasında Abis Bekçileri adında bir eldiven buluyoruz. Özelliği çağırdığımız yaratık psişik hasarlar hariç tüm hasarlara karşı bağışık. Ama her turun başında kurtarma atışı yapması gerekiyor. Başarısız olursa delirme ihtimali var. Yani yanınıza çağırdığınız yaratık bir anda düşmana da dönüşebilir. Dikkatli kullanılması gereken bir eldiven. Daha önce teslim ettiğimiz sandığı da açıyoruz. İçinden bir matara çıkıyor. Basit duruyor ama kesinlikle hayat kurtarıcı bir item. Eğer kalabalık bir savaştan sıkıştıysanız bu matarayı tam ortaya atın. İçinden çıkan yaratık sizin için ortalığı biçiyor ama dikkat, fazla yaklaşmanıza gerek yok. Dost düşman ayırmaz. Bulunduğumuz yerin alt katında illüzyonlu bir duvar var. İçinden geçince karşımıza bir asansör çıkıyor. Kilit mekanizmasını çözüp aşağı indiğimizde bizi Zhentarim Zulası'na götürüyor. Yani karanlık altına gidiyoruz bir yandan da. İçerisinde özel oklar, potlar, parşömenler, her birini cebe atıyoruz. Buraya karanlık altının farklı yerlerinden de gelebilirsiniz ama o yol tuzaklı. Geçerken dikkat etmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bu bölümü burada bırakmak olmaz. Yukarıda unuttuğumuz işler var. İlk savaştığımız yere geri dönüyoruz. Tüccarda iki değerli eşya çıkıyor. İlki dev kıran. Hedef 2 tur boyunca yalpalatıyor. Diğeri de titan ipli yay. Kuvvetin kadar güçleniyor. Tam bir savaşçı yayı bence. Ayrıca etrafı patlattığımız için kutuların içindekileri de etrafta gözüküyor oluyor. İçlerinde parşömenler var. Bazıları işe yarar büyüler içeriyor. Yanımıza alıyoruz. Bu Zhentarim Zulası'nda işimiz bitti. Şimdi Druid Korusu'na geri döneceğiz. Karlach'ta alıp Demirci Damon'un yanına gidiyoruz. Damon bize kalbini tamir edebileceğini söylüyor. Bunun için cehennem demiri istiyor. Bizde var, veriyoruz. Kalbi hala cehennemden gelen bir makine ama yüzündeki o bakış ilk kez biraz huzur gibi. Sonraki durak Viranköy. Oradaki işleri halledip koca karıyla yarım kalan meseleyi çözmemiz lazım. Artık Zifircan ve arkadaşları Viranköy'e doğru yola çıkıyor. Eğer bölümü beğendiyseniz like atmayı, bir de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer atladığım bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Ben Sakar Samuray, bu da Zifircan'ın yolu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.